İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla yine karşınızdayım. Sizlere yenilikler sunmak için her an çalışıyoruz. Zahmetimize değer vermek için lütfen kanalımıza abone olun. Her gün yeni video ile karşınızda oluyoruz. Bugün de Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yeni ve çok özel fotoğraflarla geldik. İnşallah videomu çok beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Videomu beğendiyseniz ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler ve iyi günler dilerim. Hoşça kalın.